Arkadaşlar, kanalıma hoş gelmişsiniz. Bugün sizlerle Crow'u çıldıracağız arkadaşlar. Hepimiz çıldıracağız. Ben de açmıyorum, bilmem niye, neden. Crow'u bu oyunu donduruyor çok. Bilmem ama Crow'u çıldıracağız arkadaşlar. Ben abicim ya. Ben Crow'u çakırmak istemiyorum. Amber'den korkuyorum arkadaşlar. Çakırsam şey olur mu? Ama bende 15.40 gösteriyor. Şimdi saat 3 oldu. Ama ses neyse, oyunu çıldırmamız lazım. Bravo. Sesini alayım arkadaşlar. Demek böyle davet gönderi basacağız arkadaşlar. Tezden buradan çıkıp daha sonra maç yapacağız. Amber'le Amber maçı gireceğiz arkadaşlar. Futbolla arkadaşlar. Aferin.
Muy caliente. You want to time to hibernate.
Öleceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar.
Does anyone have a fire extinguisher?
8
Flaming furious.
Öleceğiz arkadaşlar. Çünkü çıldırılmayacağız arkadaşlar. Ben kaldım burada.
Burn for ash. Who's flaming now?
Amber'i dolduracağız.
I will remember.
Bir